Hepinize merhabalar arkadaşlar. Başarı Yolunda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sekizinci sınıflar Peygamberimizin Hayatı dersi birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularına hep birlikte bakacağız. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu sorularımız yüzde yüz Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak hazırlanmış sorulardır. Yani arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyen kişiler eminim ki sınavlarından çok yüksek puanlar alacaklardır. İsterseniz ilk sorumuza hemen bakalım. Bu arada tüm soruların P D F'leri de açıklama kısmında bulunmaktadır. Oradan da soruları indirebilirsiniz. Birinci soru bize demiş ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde ne gibi konular üzerinde durmuştur? üç tanesini yazınız. Arkadaşlar Hazreti Muhammed veda hutbesinde zaten pek çok önemli konu üzerinde durmuştur. Bu konulardan üç tanesini şöyle açıklayabiliriz. Birinci olarak arkadaşlar adalet ve eşitlik. Bu arkadaşlar Peygamber Efendimiz bütün insanların eşit olduğunu, üstünlüğün yalnızca Allah katında yani takvada Allah'a karşı gelmekten sakınmada olduğunu bizlere ifade etmiştir. Onun için birinci olarak diyelim ki adalet ve eşitlik. İkinci olarak ne diyebiliriz? İnsan hakları. Arkadaşlar burada da insanların kanlarının, mallarının ve namuslarının dokunulmaz olduğunu bizlere vurgulamıştır. Onun için ikinci olarak da insan hakları diyelim. Ve arkadaşlar son olarak da kul hakkı. Yani başkalarının haklarını gözetmenin önemini ve kul hakkının affedilmeyeceğini bizlere hatırlatmıştır. O yüzden buraya da kul hakkı diyebiliriz. İkinci soruda bize demiş ki bir hadis vermiş ve hadiste verilmek istenen mesajı bizlere sormuş. Lütfen ben burada metni sizlere okurken siz de bize verilmek istenen mesajı bulmaya çalışın. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu zalime teslim etmez. Kim Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümanı sıkıntıdan kurtarırsa bu sebeple Allah da onu kıyamet günü sıkıntılarının birinden kurtarır. Kim bir Müslümanın bir kusurunu örterse Allah da kıyamet günü onun kusurunu örter. Arkadaşlar bize yukarıdaki hadiste verilmek istenen temel mesaj nedir? Müslüman arasındaki kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışmanın ne kadar önemli olduğudur. Zaten arkadaşlar hadis Müslümanların birbirine zulmetmemesi, zor durumda olanın yardımına koşması ve kusurlarını örtmesi gerektiğini bizlere bildirerek bu davranışların karşılığında Allah'ın da o kişiye hem bu dünyada hem de ahirette yardım edeceğini vurgulamaktadır. Biz de kısaca buraya diyelim ki yukarıdaki hadiste şöyle düzgün yazalım. Verilmek istenen temel mesaj Diyelim ki sonra virgül koyalım. Müslümanlar arasındaki kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışmanın ne kadar önemli olduğudur diyelim. Ve üçüncü sorumuza geçebiliriz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenen bir kişinin kanalına ben de abone olacağım. Bu kişi siz olmak isterseniz sizin de kanalınıza abone olmamı isterseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Üçüncü sorumuzda demiş ki Hazreti Peygamber Efendimiz tebliğ görevini yerine getirirken nelere dikkat etmiştir? üç madde yazınız. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz e, tebliğ görevini yani Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara ulaştırırken e, şu hususlara dikkat etmiştir diyebiliriz. Öncelikle diyebiliriz ki vahiy değişmeden, değiştirmeden bildirme, yani kendisine indirilen vahiyleri hiç değiştirmeden insanlara ulaştırmıştır. O yüzden birinci olarak vahyi diyelim, değiştirmeden bildirme. İkinci olarak ne diyebiliriz arkadaşlar? Ya- yakınlarından başlama, yani Allah'ın emri üzerine tebliğe en yakın akrabalarından başlaması. Yakın akrabalarından başlama. Ve son olarak ne diyebiliriz? Hakkı söyleme. Yani her zaman hakkı ve doğruyu söylemiştir. Ve arkadaşlar yani ek olarak da diyebiliriz ki buna sözlerini karşısındakinin seviyesine göre de ayarlamıştır. Bunu da zaten dördüncü madde olarak da ekleyebiliriz ama bizden üç madde istemiş. O yüzden bu kadar yazsak yeter. Dördüncü sorumuzda Peygamberimiz Kur'an ayetlerini yani vahyi açıklamasaydı hangi konularda yeterli bilgi sahibi olamazdık? Kısaca açıklayınız. Arkadaşlar zaten Peygamber Efendimiz Kur'an ayetlerini bizlere açıklamasaydı Kur'an'da genel bilgiler verilen fakat detayları verilmeyen bilgiler konusunda kesinlikle bilgi sahibi olamazdık. Yani arkadaşlar mesela özellikle bunu ne diyebiliriz? İbadetlerin uygulanış detayları, yani namazın nasıl kılınacağı, namazların rekat sayıları, orucun nasıl yerine getirileceği, haccın yapılışı, şartları gibi hakkında, yani bunlar hakkında kesinlikle yeterli bilgiye sahip olamazdık. Diyelim ki özellikle ibadetlerin uygulanış aşamaları konusunda yeterli bilgiye sahip olamazdık.
Onun dışında arkadaşlar ne diyebiliriz? Ayrıca arkadaşlar helal ve haramların, yani yiyecek, içecek, ticaret gibi konularda ayrıntıları ve arkadaşlar ahlak ve hukuk kurallarının, yani işte hak ve sorumluluklarımız, insanlar arası ilişkiler gibi konularda bunların detaylarını kesinlikle öğrenemezdik. O yüzden diyelim ki ayrıca helal ve haramların ayrıntılarını ve diyelim ayrıntılarını, hatta şuraya virgül koyalım çünkü bir tane daha ekleyeceğiz. Ahlak ve hukuk kurallarının detaylarını öğrenemezdik. Ve arkadaşlar son olarak buraya ne ekleyebiliriz? Peygamberimiz hem sözlü hem de fiili olarak bu konuları bizlere açıklamıştır ve gerektiğinde de yeni hükümler koymuştur. Bunu zaten gerçi söyledik. Bunu eklemeye burada gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar bu sorumuzu da tamamlamış olduk. Beşinci sorumuzda Peygamber Efendimiz Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara anlatırken nasıl bir yol takip etmiştir? Kısaca açıklayınız. Arkadaşlar zaten bunu önceki sorulardan da söylemiştik. Kaç, ikinci soru muydu, üçüncü soru muydu? Hani ek olarak ekleyelim demiştim ya. Orada zaten açık kısaca açıklamıştık. Peygamber Efendimiz arkadaşlar Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara anlatırken kesinlikle sabırlı, merhametli ve hikmetli bir yol takip etmiştir. Buna da ne diyebiliriz birinci olarak? Kesinlikle uygun dil ve üslup kullanmıştır. Yani öncelikle insanların seviyesine uygun bir dil kullanmıştır ve mesajlarını yumuşak bir üslupla bizlere aktarmıştır. Uygun bir, hatta uygun dil ve üslup diyelim. İkinci olarak ne diyebiliriz? Örnek yaşam. Yani arkadaşlar örnek bir yaşam sürerek Kur'an'ın ahlaki prensiplerini kendi hayatında bizlere göstermiştir. Yani arkadaşlar burada yapmak istediği hani insanları sadece sözleriyle değil davranışlarıyla da etkilemiştir. Bu da çok önemli. Örnek yaşam diyelim. Ve son olarak ne diyebiliriz? Bireysel rehberlik. Yani bireylerin sorularına ve ihtiyaçlarına özel cevaplar vererek onlara rehberlik etmiştir. Bireysel rehberlik diyebiliriz. Altıncı soruda vahiy yaşayarak öğretmek ne demektir? Kısaca açıklayınız. Arkadaşlar vahyi yaşayarak öğretmek Peygamber Efendimizin Kur'an ayetlerini sadece sözle anlatmakla kalmayıp bizzat kendi hayatında uygulayarak insanlara örnek olması demektir. Bunu aynı şekilde buraya da yazabiliriz. Vahyi yaşayarak öğretmek. Diyelim ki Peygamber Efendimizin Kur'an ayetlerini sadece sözle anlatmayıp Yani söz sadece sözle anlatmayıp bizzat kendi hayatında diyelim uygulayarak insanlara örnek olması demektir. Bu şekilde de bu sorumuzu da tamamladık. Ve arkadaşlar son sorumuza geldik. Son soruda da bize diyor ki Peygamberimiz hangi konularda hüküm koymuştur? Örnek vererek açıklayınız. Arkadaşlar Peygamberimiz yüce kitabımız Kur'an'da genel bilgiler verip detaylı açıklamalar yap, yapılmayan pek çok konuda zaten bizlere hüküm koymuştur. Buna da neye örnek verebiliriz? İbadetler. Yani hangi namazın kaç rekat kılınacağı veya orucu bozan veya bozmayan gibi şeyler gibi Kur'an'ın detaylarında verilmeyen şeyler hakkında bize ibadet hükümleri vermiştir. Onun için buraya birinci olarak ibadetler diyelim. Ve son olarak ne diyebiliriz? Mali konular. Yani zekatın kimlere farz olduğu, hep yani ya da işte e, hep yani bu konular arkadaşlar kesinlikle Peygamberimizin koyduğu hükümlerle ortaya çıkmış konulardır. Buna da mali konular diyebiliriz. Ve arkadaşlar bu şekilde de tüm sorularımızı cevaplamış olduk. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz ben de sizin kanalınıza abone olabilirim. Yine aynı şekilde tekrarlamış oldum. Bu arada diğer ders çalışma ve sınav videoları da kanalımızda bulunmaktadır. Onları da izleyerek diğer sınavlarınızdan da yüksek puanlar alabilirsiniz. Diğer ders çalışma ve sınav videolarında görüşmek üzere.